Sen nasıl bir kedisin oğlum, tişört giymişsin? Asıl sen nasıl bir kedisin lan, deli etme beni. Yemiş yemiş tuvalete gitmemiş. Oğlum ben her gün tuvalete gidiyorum bir kere. Her sabah gidiyorum. Benim tişörtüm de baba yadigarı bir kere. Zemine yumuşak bir iniş yapacağım şimdi. Hop. Anam bacaklarım kırıldı. Sahip beni vallahi korkutuyorsun. Her gün yeni bir hareketle geliyorsun. Daha hiçbir şey görmedik koçum. İyi yolla gelsin o zaman. Lan! Sahip bana ne oluyor bilmiyorum. Yüzüm hep bu ifadeyi alıyor. Ben sana ne olduğunu söyleyeyim. Sabahlara kadar FNAF oynuyor oynuyor. Yüzün Toyçika'ya benzedi oğlum. Evet. Onu da yakaladım seni hop. Anam. İtiraz et, sen de bu banyoyu yapacaksın oğlum. Yahu sene olmuş iki bin yirmi bir, kovada banyo mu yapılır? Bari küveti doldursaydınız. Sahip bu ne ya? Eve evcil hayvan mı aldınız? Bana arkadaş. Ay lan oğlum bu evcil değilmiş. Anam bak kolum kopardı. Kolum. Sahip yardımcı ol. Sahip çok kötü ısırıyor. Anam. Selamun aleyküm. Allah belanı versin senin. Oğlum ne oluyor? Allah'ın selamını verdik. Aleyküm selam desene tırsak kedi. Bizim güzeller güzeli kedimiz başa bakalım burada ne yapıyor. Lan sen de kimsin anam? Beynim burnumdan çıktı yemin ediyorum. Bu demir burada var mıydı ya? Of çok canım acıdı. Sahip beni de alın. Anam. Bildiğiniz gibi bütün kediler dört ayağının üstüne düşer değil mi? Bakın. Bir de bizim kediye bakın. Hop. Galiba bizim evde bir problem var. Bu da kedimiz Ciklet. Bakın bu da dört ayağının üzerine düşemiyor. Babacım e, o ne ya? Niye öyle mal mal duruyorsun? Niye yakalamaya çalışmıyorsun acaba? Öyle mi diyorsun? Yakala mı diyorsun? He yakala. Yakala baba şunu. Bak kaçıyor. Bunu sen istedin oğlum. Al. Anam. Buradan Acun Ilıcalı abime sesleniyorum. Kediler Survivor'a hangimiz hak ediyorsak onu alsın bak. Haksızlık yapmasın. Gerçi o haksızlık yapmaz ama beni de gönüllüler takımına alsın. Gönüllüler. Vallahi çok acıktım sahip. Oğlum daha yeni bir tas yemek yedin. He yeni mi yedim? Onu yiyeli yirmi iki dakika oldu tam ya, vallahi çok acıktım. Sen biraz daha yemek versene.